Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte bana alınan birkaç parça bir şeyi sizinle birlikte açacağız. İlk önce ben e, fosforlu kalem istemiştim ama hani böyle şey küçük olanlar var ya, isimlerini unuttum. Stable. Evet, stable istemiştim ama annem stable söylemedim. Ona stable alacağımı söylemedim. Fosforlu demişim direkt. Söyleyecektim. Annem bana fosforlu olarak bunları almış. Ee, işte ben stable istiyordum. Fosforlu da istiyordum ama işte bunlar olmuş şimdi. Renkleri çok tatlı. Çok güzeller ama hani çok belli olmuyor arkadaşlar renkleri. Çünkü fosforlu adı üstünde, hani ben böyle dördüncü sınıfa başlayacağım artık, hani benim de fosforlu önemli derslerim yani bir fen, matematik. Böyle çok not almama gerekmiyordu. Eve geliyordum, işliyordum. Ödevlerimi yapıyordum. Yani çok gerek olmuyordu kalem. Çünkü işaretledim. Artık dördüncü sınıfa başlıyorum. Bence gerek olacak. Mezun olacağım. Neyse, bu alınmış bana. Bunu sonra hepsini bir kağıtta deneyeceğim sizin için. Bunu aldıklarımı şöyle, yani gösterdiklerimi koyuyorum şöyle. İlk önce annem bant almış. Bantın çok şeyine girmeme gerek yok. Şöyle bir bant. Bu bantlar gerçekten güzel oluyor. Ben seviyorum. Seviyorum. Bilmiyorum. Neyse. Yani üç tane şey almış. Aslında bir tane daha şey almış ama onu gösteremem şu an. E şöyle bir tahta kalem almış. Üçlü. Ben e, evet hoca bizim siyah ve ma e, mavi çok istiyor. Ay siyah ve kırmızı çok gerek oluyor. Mavi pek gerek olmuyor. E, si, ba, e, kırmızı tam olarak başlık atarken falan ta tahtaya. Siyah da tam olarak bir şeyleri daha iyi yazmak için. Şimdi sizinle kağıta geçeceğiz ve deneyeceğiz. Bir dakika kağıt bulup geliyorum. Evde böyle bir defter buldum hemen. Kameranın açısını değiştirecektim ama vazgeçtim. Bu arada dördüncü sınıfa geçen bilirler artık not alma çok olacakmış. Abim ama öyle dedi. Ya abim benden olarak beş yaş büyük. Neyse, şu boş kağıtta size hemen göstereceğim. Bu arada kareli aldım. Nedenini bilmiyorum ama kareli. Bu arada bu yeni aldığım defter değil. Defter daha almadık. Daha böyle hani küçük bir şeylerden girmiş başladık. Tahta kalemle deneyeceğim. Tahta kalemi normalde şeyde denenir. Ama ben tahtada denemek yerine tahtamız yok çünkü. Tahtada yani okul tahtası alamazdık. <laughs> Bunun için tahtada denemek yerine e, defterde deniyorum. Ay çok dokuları yeni açılıyor ya, çok güzeller. En sevdiğim şey kırtasiye alışveriş yapmak. Gerçekten çok seviyorum. Evet, çok güzel. Hmm.
Çok, yani mavi beklediğimden de güzel yazıyormuş ama siyah beklediğimden daha güzel. Şimdi şöyle göstereyim. Kamerada böyle daha mı açık gözüküyor? Evet, yok, aynı gözüküyor kamerada. Şöyle bakayım. Bakın arkadaşlar. Böyle yazıyor. Bu arada içinde aynı şekilde yazmışım. Bilmiyorum. Evet, bunlar çok güzel. Fosforlu kalemi de dediğim gibi arkadaşlar çok şey olmuyor. Hadi fosforlu kalem de e, çok şey olmuyor. Belli olmuyor. Yani. Ama belki bunda belli olur. Ben hiç bu kalemden kullanmadım. İlk defa görüyorum bu kalemden. Bunun markası Lego Store diye bir şey yazıyor. Markasının ne olduğunu anlayamadım. Şu yeşilden başlamak istiyorum. <laughs> Ucu böyle küçücük. Şöyle çok gözükmüyordur muhtemelen. Bakın. Bakın. Bakın böyle. Yeşil. Yeşili pek beğenmedim açıkçası. Güzel yazmıyor. En merak ettiğim sarı sarı gözükecek mi acaba? Ben deniyorum. Sarıyla şeyden biraz umudum yok, turuncudan. Sarı kesinlikle göstermeyecek gibi geliyor ama neyse. Oo. Ya sarı aynı fıstık yeşili gibi gözüküyor. Şimdi yalan söylemeyeyim. Şimdi buna yeşilin yanına tutunca sarı mı yoksa fıstık yeşili mi diyeceksiniz. Tabii ki de fıstık yeşilinin biraz açığı ya. Fıstık yeşili direkt sarıya karışmış abi. Gerçekten bunun ikisine puanım bak. Bunun puanım tam olarak bunun puanım beş falan veriyorum. Çok beğenmedim. Koyalım. Bunun puanım iki. Sadece de şey gözüküyor en azından. Yani böyle çok önemsiz yerler çizerim herhalde. Hatta kullanmam bile belki turuncu gider. Ay turuncu dur. Turuncu en sevdiğim renklerden biri. Ha. Bu arada ben bir <laughs> anormal bir insan olduğu için ben pembe rengini hiç sevmem. Ama her şeyim aksi gibi pembe olur. Neden? Şöyle bir terliyim mesela. Terliği ben pembe istemiyorum. Ben terliği şu renklerde seviyorum arkadaşlar. Yani mor. Böyle sarı gibi. Güzel renkler olsun. Yeşil olsun. İşte fıstık yeşili gibi. Çok tatlı oluyor. Bazıları şu yeşilden mesela. Tam olarak bazıları erkek rengi <laughs> diye düşünebilir. Hayır. Bunları kızlar da kullanabilir. Küçükken hep böyle diyordum. Küçükken hep e, şey pembe de değil e, şey kullanmak istiyordum. Hani böyle yavru ağzı renkler. Yavru ağzı. Pembe de sevmiyordum küçükken. Ve yavru ağzı kullanıyordum hep. İstiyordum çünkü bana o zamanlar yavru ağzı daha güzel geliyor. Mor da çok güzel geliyor. Şimdi en sevdiğim renk siyah arkadaşlar. Ama nedeni ne bilmiyorum. Terlikle siyah hiçbir şekilde almıyorum.
Şimdi turuncuyu deneyeceğiz. Turuncunu da... Oha, turuncu yazmıyor. Lan. Hı, tamam yazıyor da bu ne? Abi çok kötü. Ama ben beklediğimden de kötü. Ya yavru ağzı bu. Ben yavru ağzı sevmiyorum. Bilmiyorum, kamerada öyle gözüküyor sanırım. Evet, kamerada öyle gözüküyor. Aynı değil şu an. Aynı değil ama şu anda ya, yani şöyle size gösterdiğimde yavru, yani böyle turuncu bir şey görmüyorsunuz. Ben de öyle. Aa, farklı tabii ki de ama ah, şimdi farklı ama hani benim en sevmediğim renklerden biri oldu şu an. Ya şaka gibi ya. Sanırım en son umudum <laughs> pembede. Pembe de olmazsa artık ne yapacağız? Bu markadan bir daha almıyorum. Kesinlikle hani pembe bile olsa markadan almayacağım. Ben şey e, Stobli seviyorum. Stobli aldıracağım. Kesinlikle bundan hiçbir şey yazmıyor. Dördüncü sınıfa geçiyorum ve kesinlikle güzel kalemler almanın hakkı var. Bak işte. Pembe sevmiyorum. Pembe çok işte kullanmıyorum ben zaten. Sanırım en çok kullanacağım renk hiç. Şey şimdi şunun rengi tuz turuncu sanıyordum. Bunun rengi de çok güzel. Bak en sevdiğim renk pembe oldu şu an. Şunun rengini toz turuncu sanıyordum. En güzel gözüken şu an. Kamerada böyle gözükmüyor ama en güzel renk gözüken yavru ağzı. Burada da yavru ağzı gözüküyor. Ee, şu turuncu ama normalde öyle çok canlı bir renk gözüküyor. Turuncu tuz turuncu çıkaracak diye düşünüyordum ama hayır, kesinlikle öyle aldanmayın. Kesinlikle markası iyi olan, pahalı olanlardan almayın. Ya bir, bir de bu Stoble'den daha mı pahalı ama daha ucuz. Evet, Stoble'den daha ucuz. Tabii ki de ucuz olan şey olacak. Stoble çok pahalı değil. Hani herkes çok pahalı diyor ama ben pahalı bulmuyorum. Bu arada ben Stoble'yi hiç kullanmadım ama rengini tabii ki de arkadaşımla sürekli resim yaptığımız için ve benim resim yeteneğim çok iyi olduğu için hepsini onda kullanıyoruz. Stoble çok güzel bir kalem. Ondan alacaktım. En beğendiğim şu ana kadar bir bakıyoruz. Tahta kalemleri oldu. Şaka yapıyorum. Sarı çok güzel oldu ama çok belirgin değil. Şöyle sarı. Sarıyla pembe de yeşil. Turuncudan nefret ettim. En çirkin renk. Bu da öyle gözükmese bile. Ya bantı açmayacağım. Bantı herkes biliyor. Normal bir bant. Koli bandı gibi. Neyse. Bir dakika bekleyin. Kaç daha neler almışız bakalım. Belki başka, başka bir şeyler de alınmıştır. Bekleyin. Kalemlik alınmadı. Kalemlikle ben yani ben şu an sadece bir küçük parça gitmişken elime geçmişken alıyorum.
Elime geçmişken alıyorum. Ee, zaman. Daha doğrusu alınıyor. Annem aldı. Ben almadım. Gidip de seçmedim. Dediğim gibi arkadaşlar ben kırtasiyeden alınmamış bu arada. Kırtasiyeden alıyorum her şeyi ben. Kırtasiyeden alınmasını tercih ediyorum. Çünkü gerçekten kırtasiye ürünleri daha güzel oluyor. Yani şoktan mesela başka bir yerden şu, e, alınca hani böyle renkleri göründüğü gibi olmuyor ama ben kırtasiyenin bizim olan kırtasiye. Bizim oradaki kırtasiye çok güzel bir kırtasiye ya. Şimdi diyeceksiniz, soracaksınız. Yok, ben ben daha çok seviyorum. Hayır, ben de, ben onu sevmiyorum. Siz sevebilirsiniz ama ben sevmiyorum. Güzel değil renkleri. Stopla alacağım kesinlikle. Bu kalemler artık ne yapayım? Önemsiz. Yani çok e, konu tekrarında kullanmam. Konu tekrarı önemli bir şey. Kitapta okurken muhtemelen çizeceğim. Dördüncü sınıfta çiziyorum. Ben normalde benim şöyle bir alışkanlığım var. Kitap okurken çizmeden okuyamıyorum. Yani okuyabiliyorum da. Çiziyorum genellikle. Onları da bunlarla çizerim diye düşünüyorum. Ama bunları kesinlikle önemli ders notlarında kullanacağım. Şöyle göstereyim. Onları da herhalde kitap okurken yapacağım. Çünkü onları öyle hani ben onları aslında alınacak diye almıyorum. Onları öyle kendim kullanmadığım, sevmediğim renklerden olursa onlardan alıyorum. Şimdi bunların hepsini denemeyeceğim. Buradan gözümü kestirdiğim sevilen. Şimdi şu kırmızı bak, bu kalemler çok güzel. Şu kırmızı şöyle göründüğü gibi renk çıkarmıyor. Anladın mı? Daha iyisini çıkarıyor. Şu kırmızıyı deneyeceğim. Şu an lütfen turuncu güzel çık ya. Ya ben turuncu aşığım tam olarak. Ay mor mu mavi. Şunları deneyeceğim. Pembe pembe var. Pembeyi denemek istemiyorum. Sarı var. Koyu yeşil ve siyah. Siyah aslında kurşun rengi gibi ama kurşun rengi de çıkarmıyorum. Sarıyı denesem mi diye düşünüyorum ama var. Bence güzel. Buna deneyeceğim. Yarısını denedim. Şimdi dört tanesi kaldı. Eğer ona da video vakti yeterse onu denerim. Deneyeceğimi sanmıyorum ama. Çünkü sevmedim renkler çoğunlukla. Şöyle kalemle yapayım. Ben kendi kalemlerim. Ben kalem, renkli kalem aşığım. Böyle hani kırtasiyeye aşığım. Yani büyük küçükken hep böyle oyuncaklara, kır, şeylere alıyorum ama büyüdükçe onlar hiç geçmedi. Ay geçti ve bu sefer kırtasiye ürünlerine deliririm. Millet şey diye delirir, ben kırtasiye ürünü diye deliririm. Şu yeşili çok canım istedi. Hemen buna bak.
Ay, çok küçük yaptım gözükmeyecek. Zaten buna da büyük yapmak doğru olacak. Şöyle bir renk. Gerçekten gözüktüğü gibi değil. Burada mesela çok açık bir yosun rengi gibi bir şey. Ay çok açık gözüküyor. Burada yosun rengi gibi bir renk gözüküyor. Ben beğendim. Buna puanım çok yüksek olmayacak ama sekiz. Beklediğimden daha güzel olabiliyordu bunlar. Siyah. Ay en sevdiğim renk siyah. Siyah siyah. Her şey siyah. Gerçekten çok seviyorum. Deneyelim. Şöyle. Yani her şeyde yakışıyor ya. Buradan şu an çok gri tonları gibi gözüküyor ama buradan çok güzel gözüküyor. Kamerada öyle gözüküyor mu bilmiyorum ama çok güzel gözüküyor burada. Turuncu beni yanıltma lütfen. Turuncuyu çok merak ediyorum. Ah bak. Oha. Oo. Yani şimdi diğerkine bakılırsa güzel ama hani diğerkine bakılmazsa sadece bu olsa şu an aynı renk gibi bir şey, sadece büyük yazıldığı için daha canlı bir renk gözüküyor. Ama burada öyle gözükmüyor bak. Burada kırmızının bir tonları ama kırmızının çok açık tonları gibi. Yani kırmızı gibi. Çok ince olduğundan herhalde. Şöyle ben size biraz boyayıp geleyim. Bunlar bitince şöyle sallayınca da e, çıkıyor. Hı, bakın şöyle bir renk. Kameraya girdirmeme gerek var mı ama şöyle netleştirirse. Hey Barbie yazısına benzedi. Diyeceğim de ben. Ay mavi mavi mavi. Mavi benim en sevdiğim renklerden biri. Tabii ki de not alırken çok gerekli. Evet biraz zor açılıyor. Bunlar yeni açıldığında aslında. Ay ya bak hiçbir şekilde yanıltmıyorsun ya. Ya bak benim kırtasiye renklerinde en güvendiğim renklerden biri ya siyahtır ya mavidir ya da mordur. Bu ikisi üçü çok koyu renkler olduğu için ve beni hiç, ay bu ne? Beni hiç yanıltmıyorlar ya. Onların üçü beni hiç yanıltmıyor. Ve çok güzellerdi. Neyse mavinin rengini göstermedik değil mi? Şöyle bir mavi. Buradan öyle çok açık gözüküyor. Kamerada açık gözüküyor ama burada bayağı bir koyu ve çok güzel. Bu da biraz mor biraz. Ya bak. Mor ve siyah benim en sevdiğim renklerden biri ya. Bak gerçekten şakasız her şey ama her şey çok güzel ya. Şurada biraz lila gibi durabilir. Ama lila değil asla. Buradan çok koyu gözüküyor. Şimdi en korktuğum renklerden biri. Kırmızıya çok ihtiyacım olacak. Çünkü hani başlık atarken tükenmezle gerçekten kırmızıya çok ihtiyacım olacak. Şaka mısın ya sen? Sen bir şakasın. Ay gerçekten çok iyi. Ben şu an size net göstermek için böyle boyuyorum boşluk kalmadan bir şekilde. Net gözükmüyor çünkü. <laughs> Çizik atınca çok şey gözüküyor.
Şöyle göstereyim. Rengi bittim. Buradan acayip açık. Buradan gö- açık gözüküyor ama normalde gözüküyor. Keşke gösterebilsem. Doğal görünüyor. Şimdi şimdi puanlamalara gelelim. Buradan bakarak puanlayacağım çünkü en son hangisinde kaldığımı unuttum. Karıştıracağım. Ya diğer renklere de bakalım mı kullanmış olsak da. Ya bir içim kaldı. Videoda süre de kaldı zaten. <laughs> Açık yeşil. Açık yeşil ve sarı. Aa, ben bunu neden seçmedim? Bu kesinlikle denemedim. Bu da zaten bu morun lacivert ama bu da ben bunu, bunu morla uyumluyorum. Çok sevdim. Ben bunları çok şeyde kullanmıyorum. Koyu renkleri şey gerçekten çok güzel kullanıyorum. Açık renkleri çok şey kullanmıyorum. Sık kullanmam. Cam düşünüyorum. Çünkü açık renklerden benim için değil. Ben koyu renkleri severim. Ben bir koç burcu. Yani buradan çok... Burada neden koyu gösterdi bu sefer? Normalde açık. Ama gerçekten diğer yeşilden bin kat iyi. Şimdi bunları deneyelim de bir puanlayacağım. Sarı sarı deneyeceğim. Sarıyı çok kullanmam yani. Ben sarıyı... Sarı benim için olsa da olur, olmasa da olur bir renk. Aynen dediğim gibi sarı böyle bu civciv sarısı bu arada. Turuncu. Diğer sarıya bakınca anlarsınız bakın. Hani turuncu gibi duruyor değil mi yanında? Ama normal sarıya öyle duruyor şöyle. Ya işte. Sarı benim için olsa da olur, olmasa da olur. Şimdi pembe deneyelim. Pembe. Nedense bu kalemlerde pembe böyle kalın yazıyor. Bu kalemlerin pembe yazışı pembe en iyi yazan. Neden bilmiyorum. Her zaman pembe şöyle oluyor. Ve pembeyi çok sevdim. Puanlamaya geleceğim. Renklerine bakıp bakıp puanlayacağım. Ve siz de yorum puanlayın. Mavi. Maviye gelince turkuaz gibi renk. Burada turkuaz rengi gibi gözüküyor. Normalde kamerada gözükmese bile turkuaz rengi bile gözüküyor. Ama normal yazışı o kadar güzel ki hani siz kesinlikle maviyi böyle gördüğünüzde hayır turkuaz rengi diye almıyorum deyince falan falan ile. Bunun rengi bunu sekiz veriyor. Ay buna yedi veriyorum. Beklediğimden de iyi çıkmadı ama yedi. Sevdim. Bu çok açıktı. Bunu kullansam da masamda. Ben bunu pek kullanmam muhtemelen. Buna ben beş veriyorum. Ay işte bak bak. Krallardan biri. Kraliçelerden. Çünkü bu kız.
Bu renk çok güzel bir renk ve ben buna on veremeyeceğim. dokuz veriyorum. on benim için başka bir renk. Hiç sevmedim seni ya. Turuncusun sen direkt bildiğin hani şu fosforlu e, sarının yanında turuncu gibi durdu. Siz de gördünüz. Ben de gördüm. Ben buna şu an olarak üç veriyorum. Ancak turuncu gibi, turuncu olmazsa buna çok mecbur kalırsınız. Buna bir şey yaparsınız. İşte bu da çok güzel. Buna direkt e, şey söyleyip söyleyip geçeceğim. sekiz. Çok beklediğimden de iyi çıktığını söyleyemem. yedi. Yavru ağzının kapalısı ve biraz fosfordan güzel çıktı. Hakkını almayayım. altı vereceğim. Gerçekten güzeldi, çok güzeldi. Buna ne versem, buna ne versem. Bunu düşünemedim ama buna sanırım altı veremeyeceğim. yedi olsun. Ya sekiz, sekiz, sekiz tamam, bu sekiz. Bunun rengi çok güzeldi. Yazışı da bunun efsane bir renk. Ama bu kırmızıdan iyi olmadı kesin için altı. Ve birincimiz dın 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 on. Direkt on. on tartışmaya gerek yok. Çok güzeldi. <laughs> Ya benim bu kadar güzel renklerin içinden. Ya bu kadar renklerin içinden. Peki ya kralı siyah olması? Gerçekten hepsi çok güzel ama ya. Ben şimdi hepsinin hakkını yemeyeceğim. Çok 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 güzeller. Videoyu kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.